Üretimi, dağıtımı ve ticareti. Birkaç farklı farklı yaptığımız iş daha var ama onlar yaptığımız işin yanında biraz daha küçük. Rica ederiz.
Buyurun imkanlar.
Geliyor şimdi.
BOTAŞ'ı tanıyor musunuz? BOTAŞ'ı duymuş musunuz? Tanıyor musunuz?
Biraz uzak. İsmail Bey.
E, merhabalar, İsmail Bulut ben. BOTAŞ İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı'nda kariyer müdürü olarak görev yapmaktayım. Ee, Urfa'da Harran Üniversitesi'nde olmaktan öncelikle memnuniyet duyduğumuzu belirtmek isterim. Şimdi baktığımızda e, kamu kuruluşu olan bir şirketiz biz. Doğal gaz ve petrol taşımacılığı yapıyoruz. Ve e, üniversitede öğrencilerimizin yoğun bir şekilde katılım yaptığını görmekteyiz. Ee, burada daha çok şu e, haritamız ile yaptığımız işleri görselle tamamlamaya çalışıyor ve tüm öğrencilerimize mesleklerine yönelik bilgilendirmeleri yapmaya çalışıyoruz. Bizdeki staj imkanları, ilaveten mesleki anlamda kariyer fırsatlarını kendileriyle paylaşıp merak ettikleri üzerine diyaloglar kuruyoruz. Ya birinci sırada doğal olarak iş imkanları geliyor, istihdam alanları geliyor. Ee, şimdi teknik bir kuruluş olduğumuz için e, bizde saç ayağı dediğimiz bazı branşlar oldukça öne çıkıyor. Ee, nedir bunlar? Elektrik, elektronik, inşaat, e, makine mühendisliği, e, çağımızın mesleği olan yine yazılım, bilgisayar mühendisliği gibi süreçler bizim ana kalemlerimiz. Ama bunun yanında idari birimlerde yine işletme olur, matematik olur, iktisat, maliye, bunlar da bizim yine istihdam alanlarımız ve buraya nasıl başvuracaklarını, nasıl buralarda iş imkanları bulacaklarını öğrenmeye çalışıyorlar. Biz de mümkün olduğunca kendilerine yol gösterip ilaveten sadece BOTAŞ olarak değil, kendi kariyerleri adına hangi adımları atmasını ve nasıl bir hazırlık süreciyle üniversite dönemi bitirmelerini gerektiğine dair bir kamu kuruluşu olduğumuz için işe alım mevzuatlarımızda birinci şart İşkur üzerinden K P S S ile alıyoruz. Ee, orada açtığımız kontenjana göre bir sıralama yapıyor İşkur. K P S S puan sıralaması. Daha sonrasında mülakat ve işe alımı ondan sonra gerçekleştirmiş oluyoruz. Başarılı olan öğrencilerimiz veya işte adaylarımız için.
Kaç çalışanı var BOTAŞ'ın?
BOTAŞ'ın e, toplamda kadrolu iki bin dokuz yüz üç bine yakın bir personeli var. İlaveten bizim destek personeli dediğimiz yine e, bizle bütünleşen e, diğer adıyla taşeron dediğimiz arkadaşlarla beş bin yedi yüz altı binleri bulan e, bir çalışma sayısına ulaşıyoruz. Türkiye'nin tamamında değil.